Bayraktar T B üç SİHA, dün T C G Anadolu gemisine iniş kalkış testlerini destek ekipmanı kullanmadan iki kez daha başarıyla gerçekleştirdi. Baykar'dan yapılan açıklamaya göre, dünya havacılık tarihinde ilke imza atarak kısa pistli gemiye iniş kalkış yapan Bayraktar T B üç SİHA, gemi testlerine devam ediyor. Bayraktar T B üç, dün Çanakkale açıklarında seyreden T C G Anadolu gemisinden ikinci uçuş testinde de iniş destek ekipmanı kullanmadan iki kez daha iniş kalkış yaptı. Milli SİHA, ortalama yirmi bin fit irtifada uçtuğu testi de başarıyla tamamladı. Keşan'da gerçekleşen rampa testleriyle açık denizde sürdürdüğü yaklaşma testlerini tamamlayan Bayraktar T B üç SİHA, on dokuz Kasım'da T C G Anadolu'nun on iki derece eğimli rampaya sahip kısa pistinden başarıyla havalanmıştı. Ege ve Akdeniz'in buluş